Merhaba arkadaşlar, bence arkadaşlar bugün Roblox Sesi oynuyoruz. Bu oyunda yani elmas nasıl kazanılır onu göstereceğim. Bakın bende 91 tane elmas var. Onları nasıl biriktirdiğimi falan göstereceğim. Bir de geçen gün yeni gelen güncellemeyi göstereceğim. Başlıyorum. Şimdi yeni güncellemede şunlar gelmiş. Oyuna şöyle grafikleri falan değişmiş. Yani oyunun grafik quality en büyükte oynayınca çok büyük bir sıkıntı olmuyor, kasmıyor. Bu yönden güzel. Ağaçlar gelmiş böyle. Sonra bu ağaçların geldiği güncellemede çok memnun kalmamıştım ama siz de kalmamışsınızdır ama insan alışınca oluyor bitiyor. Ben de alıştım. O ağaç bu okulun bir de rengi biraz daha açıldı böyle. Biraz daha parlak oldu. Ben de bu arada şu arabayı aldım. Şimdi arkadaşlar bu güncellemeden bir hafta sonra falan şu disco değişti. Vibe Room adında oldu. Artık gece kulübü değil. Böyle bir yer ama güzel. Şimdi görevlere bakalım. Bir dakika. Şimdi görevlerde 3 tane aktivite kazan diyor. Yani aktivite tamamla diyor. Bir tane pepperoni pizza yap diyor. Bir de 100.000 stats sür diyor. O 100.000 stats kolay bir şey. Hemen sürelim. Arkadaşlar ben şu an Loft adında bir ev aldım. Bayağı büyük, güzel bir ev. Onu da biraz sonra göstereceğim. 2000 paraya. Ben şu an 4 bike'a para biriktiriyorum. Sonra street bike ekleyebilirim. Derken oyuna bisikletler eklendi. O ağaçların geldiği güncellemede oyuna bisiklet eklendi ve motosiklet geldi 2 tane. Bunlar da güzel oldu. Bakın motosikletlerden biri Street Bike 1200 liraya bu var. İsteyen alabilir. Gidelim. 100.000 stats az bir şey. Evet, şu an 5000'e ulaştık sayılır. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani şu anda bilgisayardan video çekiyorum ve çekmek zor. Yani uğraşıyorum. Bakın benim ev şundan ya. Geçen gün satın aldım. Neredeydi o? Şunun büyüğü diyeyim. Arkada olan.
Aa, bu arada benim şu anki hedefim bu ev. Bu ev. O evi böyle onun için elmas biriktiriyorum görevleri yaparak. Onu alınca yani her gün de nedense burada bir tane ev oluyor. Open yapamıyorum. Neyse, hep burada bu ev duruyor. Neden geldiniz be? Oha! Bu adamın evi. Gireceğim. Yok, kilitli. Neyse. Biz şimdi okula gidelim. Okuldan gidene kadar dolmuş. <laughs> Doldu bile. Bakın 5 elmas aldık. Şimdi gideceğiz, pepperoni pizza pişireceğiz. Hemen go yapayım. Stop. Biliyorum ya ben ya. Ezberledim. Daha fazla video istiyorsanız benim şu an hedefim bu. Motosiklet. Daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Titanic yapmış. <laughs> Neyse. Cooking'e girelim. Cheese pizza. Neyse, pepperoni deseydim daha mutlu olurdum. Şuradan bakarak yapabilirsiniz. Ben bakmıyorum. Ezber dediğim şey ama siz baksanız yararlı olur. <laughs> Neyse. Koyduk. Hem bir 15'i alalım. Yani 15 parayı alalım. Bir de pepperoni pişirelim. Pepperoni şöyle. Bir de şunu koyalım. Tamam. Şimdi lunch var. Öğle yemeği yani. Gidelim. O lunch daha çok yemek savaşı falan oluyor. <laughs> Neyse. Evet, geldik. Ben şu anda Roblox Studio'da bir tane oyun yapıyorum. O oyun tutarsa ve Robux kazanırsam güzel olur. Hadi yemek savaşı. <laughs> Ne yapıyor? Bakayım. 5 dakika olmuş videoyu çekeli. Ne? Ha işte yemek savaşı. Attı. Amma attınız ha. Her yerime yemek. Buna şöyle tıklayın, bir yerlere atın. Ders bitiyor. <laughs> 15 geliyor. Ha, yemek savaşı. Dur. Piş. Heh, tamam. Neyse, çıkıyorum ben. Şimdi buradan. Evet, bir tane daha görev tasarruf bitirmişiz. Şimdi ilk aktiviteyi bitirdik. 2 tane daha aktivite yapacağız ve onlar da şey bitecek. Yani diyeyim. Neyse. Bu adamın tipe bak.
Evet, şimdi buradan çıkalım. Bu biraz önce Titanic değil miydi? <laughs> Neyse şimdi çıktık. Oo, arabaya bak. Bende daha iyisi var. Bu ne ya? Ha, SCB'deki şey. SCP 0703 müydü neydi? Oradaki aynen yaratık. Katil Eker. Tavşan mı? Ne oluyor burada? Gidiyorum ya. Bu arada yeni gelen bisikletler şunlardan alabilirim belki. Bilmiyorum. Ama ilk o 4 bike'a alacağım ya. Taktım gidiyorum o 4 bike'a. Şu benim arabam, evet. Hı. Çimpiko. Benim arabanın plakası Çimpiko. Paparazzi görürseniz kaçmam gerek. Neyse. Plakayı göstermeyeceğim. <laughs> Oh oh. Neyse şimdi ya şu Street Bike, sokak arabası. Yani sokak bisikleti ne bileyim. <laughs> Neyse. Bu da çok güzel ya. 4 bike. Bu The Crew 2'de yok muydu ya? Videolarıma bakarsanız görürsünüz bunu. Bunun aynısı The Crew 2'de vardı, almıştım. Evet, ne yapsak? Şu ders de bitsin artık. <laughs> Dedim. Oyunun yapımcısı bana hediye gönderdi. Az kalsın içine giriyordum şey. <laughs> Neyse gidelim. Bakalım kaç dakika olmuş. 8 dakika olmuş. 2 dakika sonra videonun veya 3 dakika falan. <laughs> Neyse. Bu arada 100 elmasım oldu. Ondan ne alabilirim? Almayacağım ama olsun. Şimdi bakın ben şunu alacağım. Şunu almaya çalışıyorum. Para biriktiriyorum. Yani ilk şuna demiştim ama bunu yani hem daha ucuz hem bu bir de şey ya çok yani gereksiz büyük, yani bir yerden bir yere gitmek uzun süre diye. Bu daha iyi şimdilik. Mesela biz bir kere İstanbul'a gitmiştik. Vücuduma ne oldu? Ne oluyor? Ben yap. <laughs> Ben yap. Tamam. Ah tamam, düzeldik.
Şimdi ne yaptı? Ya ben pool sandım onu ya. GYM şurada. Basketbol. Basket. Ne yapalım, ne yapalım? 5 shots in basketball. Bir dakika var zaten. Basketbol şey nerede? Yok mu? Hah, görmedim. Hah işte 4 bak. O adamın bindi. Noob Bey ne yapıyorsun? Bu adam görünümünden çok hoşuyor. <laughs> Neyse biz de atalım. Burada böyle keskin gözler gerekiyor ve mouse'u tam onun üstüne götüreceksiniz. Son dakika götürmek zorunda kalmayacaksınız yani. Benden bir taktik. Herkes biliyordur ama olsun. Evet. Extra join alamıyorum. Maksimum 3 kişiye veriliyor ve bana verilmedi. Evet. Çıkalım buradan. Şu denizde seviyorum ya. Şu yat evi var ya Robux'lu. Yani onu almak istiyorum ya. Böyle güzel bir suyun üstünde böyle büyük bir ev. Benim evde löf de göstereyim onu. Dün aldım da. Aman dün diyorum. Bir hafta önce, 2 hafta önce falan aldım. Yani bayağı bir güzel ya. Böyle. Şimdi üst katta ben gamer yeri yapıyorum kendime şöyle. Yani biraz kırışık kırışık ama kusura bakmayın. <laughs> Şimdi bir tane televizyon alayım. Televizyona yeterli param var mı acaba? Bakalım. Televizyon. Ha. Elektronik. Large TV. Aa, Large TV alabilirim. Oha, hayalim de aldım. Aldım. Hayalim de aldım. Tamam. Evet, aynı kanallar. Evet, hep aynı kanal. Küçük televizyonda da bu var. Despacito kalsın. Çok sevdiğim bir şarkı değil ama olsun. Go. Oha, ne oldu şehre? Neyse gidelim hadi. 3. Bunu da yapınca 5 elmas geliyor. Bu arada video biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Büyük sorun. Ne yapacağız? Doğu 20 başlat. Tamam. Evet, Titanic batıyormuş gibi görünmüyor mu? Tam batıyor gibi. Ama şu bacaklar ne? Hakikaten tam batıyor gibi.
Şimdi ya push up. 20 tane push up. Kaslı olacağım. Noob ne yapıyor orada? Şu noob görünümünü neden değiştirmiyor ya? Neyse. Bitti sayılır. Tamam. Evet, aynı zamanda da claim. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Yeni videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani bir çıkalım şu çöplükten. Olamaz. Neden çıkamıyor? Neyse bir çıkalım şuradan. Allah. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Daha fazla video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi video 13 dakika 45 saniye olmuş. Neyse, hoşça kalın.